Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere mutlak değerli denklemleri anlatacağım. Mutlak değeri ve özelliklerini daha önceki videolarımda anlatmıştım. Mutlak değerli denklemleri de iki ayrı videoda anlatacağım. Sizlere daha fazla ve farklı sorular çözmek için, önünüze çeken farklı türde soruları çözmeniz için. Hemen bakalım. A eleman R artı X eleman R için mutlak değer X eşittir A ise X eşittir A ya da X eşittir eksi A diyoruz. Bu çok önemli. Mutlak değeri A gibi bir sayı eşitlediysek x'imiz ya A'dır ya da eksi A'dır. Daha önceki e, ilk dersimizde de mutlak değeri e, sıfır noktasına olan uzaklık olarak öğrenmiştik. Örneğin burada bir A noktamız olsun. Burası da eksi A noktamız olsun. A ve eksi A noktasının başlangıç yani sıfır olan uzaklığı x olsun. Buradaki x'ler ne olur? Birbirine eşit olur. Yani x'in e, uzunluğu eksi a'nın mutlak değeriyle a'nın mutlak değerine eşit olur. Başlangıç noktasına uza- olan uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz demiştik. Hemen sorumuza bakalım. Mutlak değer x altı ve mutlak değer x eşittir eksi iki ise bu denklemlerin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulalım. Şimdi üstteki bilgiden de yararlanacağız. X eşittir altı ise ne dedik? X eşittir altı veya x eşittir bir artılısını bir de eksilisini yazıyoruz. Eksi altıdır. Bunun çözüm kümesi ne oldu? Eksi altı ile altı oldu. Peki mutlak değer x'imiz eksi ikiye eşit ise ne olur? Ne demiştik? Mutlak değer hiçbir zaman negatif değer alamaz. O halde bunun çözüm kümesi boş küme olur. Yani böyle bir sayı yoktur. Hemen diğer örneğimize geçtik. Burada bir e, denklem verilmiş. Bu denklemin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi nedir deniyor. Hemen yazalım. beş çarpı x artı iki artı üç eşittir eksi iki. Bu üçü önce karşı tarafa geçirelim. beş çarpı x artı iki eşittir üç eksi olarak geçer. Burası eksi beş oldu. Şimdi bakıyoruz, her iki tarafta da beş var. Buradaki beşi yok etmek için her iki tarafı beşe böldük. Buradaki beşler sadeleşti. Burada mutlak x artı iki eşittir eksi beş bölü beş eksi bir eder. Şimdi az önce e, ne demiştik? Uzaklık yani mutlak değer hiçbir zaman eksi ifade olamaz demiştik. O halde bunun çözüm kümesi mutlak değer eksi olduğu için çözüm kümesi boş kümedir.
Diğer sorumuz, burada bir denklem verilmiş. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı bizden isteniyor. Hemen denklemimizi yazalım. bir eksi x mutlak artı iki eşittir on sekiz. Bu ikiyi karşı tarafa geçirelim. dört çarpı mutlak değer bir eksi x eşittir iki eksi olarak geçer. Burası on altı olur. Şimdi burada buradaki dördü yok etmek için her iki tarafı dörde bölelim. Buradaki dörtler sadeleşti. Burada mutlak değer bir eksi x eşittir on altı bölü dörtten burası dörde eşit oldu. Şimdi mutlak değer bir sayı eşit olduğunda ne yapıyorduk? Bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. Yani bir eksi x eşittir dört veya bir eksi x eşittir eksi dört diyoruz. Burada x bu tarafa geçerse dört de bu tarafa geçer. Eksi üç olur. X'imiz eksi üç oldu. Veya x bu tarafa attık. X bu da artı geçerse ya da x'imiz beş olur. Bizden ne istiyordu? X değerlerin toplamı kaçtır diyordu. Eksi üç olabilir ya da beş olabilir. Bunların toplamı iki eder. Diğer bir örneğimiz. Burada bir denklem verilmiş. Bu denklemin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi nedir deniyor. Şimdi bakıyoruz. Ne yapacaktık? Önce denklemimizi yazalım. üç x eksi beş mutlak değer eşittir x eksi on bir. Mutlak değer içinde verilen ifadenin ne yapıyorduk? Bu şekilde verildiğinde burada karşı taraftaki eşitliğin bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. üç x eksi beş eşittir x eksi on bir. Bunu yazdık. Veya üç x eksi beş eşittir. Bunu eksiyle çarparsak eksi x artı on bir olur. Buradan x bu tarafa geçti. iki x beş artı geçer. Burası eksi altı olur. Buradan x'imizi her iki tarafı ikiye bölersek eksi üç olarak buluruz. Burada da x bu tarafa geçti. dört x oldu. beş de bu tarafa geçerse on altı olur. Her iki tarafı dörde bölersek x'imiz dört olur. Çözüm kümesini bizden istemiş. Şimdi bakalım. X'imizin çözüm kümesi olması için x eksi on birin büyük eşit sıfır olması gerekir. Yani buradan da x büyük eşit on bir olmalıdır. Şimdi bakıyoruz. Örneğin dört verirsek ne olur? dört eksi on bir eksi olur. Mutlak değerin e, eksi olamaz demiştik. Böyle bir çözüm kümesi yok. Eksi üç yazarsak zaten eksi oluyor. Yine bir çözüm kümesi yok. X on bir olacağı için bakıyoruz. İkisi de on birden büyük değil. O halde yine buradaki çözüm kümemiz boş küme olur. Tabii buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Diğer bir sorumuz mutlak x eksi üç mutlak değer içinde eşittir beş denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi burada şöyle yapalım. Önce mutlak x eksi üç eşittir beş yazdık. Mutlak değerin bir sayı eşit olduğunda ne yapıyorduk? Bir eksilisine bir de artılısına eşitliyoruz. Burası mutlak x yine çıkar. Eksi üç eşittir beştir veya mutlak x eksi üç eşittir eksi beştir diyoruz. Şimdi bu her ikisini çözelim. Buradan mutlak x'imiz üç artı olarak geçti. sekiz oldu. Buradaki mutlak x'imiz de artı üç olarak geçti. Burası da eksi iki oldu. Şimdi mutlak değer eksi olamazdı. Burası gitti. Burayı yine mutlak değer içinde olduğu için bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. X sekizdir veya x eksi sekizdir diyoruz. Bizden çözüm kümesini istemişti. O halde çözüm kümesi eksi iki olmadığına göre eksi sekiz ile artı sekiz çözüm kümesidir. Evet, diğer örneğimiz. Burada bir denklem verilmiş. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımını istiyor. Yani x değerlerini bulacağız ve bunları birbiriyle çarpacağız. Şimdi bakalım. Burada x eksi beş var. Burayı iki parantezine alırsak buradan da x eksi beş gelir. Yani şöyle yazalım. X eksi beş mutlak değer içinde artı iki çarpı burayı iki parantezine aldık. X gelir. Eksi buradan da beş gelir. Mutlak değer eşittir on sekiz dedik. Şimdi bir özelliğimiz vardı. Burayı mutlak iki olarak tek tek çarpımları olarak yazabiliriz mutlak değer içinde. X eksi beş eşittir on sekiz oldu. Burası iki olarak dışarı çıkar. iki tane x eksi beş ile bir tane x eksi beşin toplamı üç tane mutlak değer x eksi beş yapar. Bu da on sekize eşitledik. Şimdi burada üçü kaybetmek için her iki tarafı üçe böldük. üçler sadeleşti. Buradan mutlak değer x eksi beş eşittir on sekiz bölü üçten altı oldu. Ne yapıyorduk? Mutlak değer bir sayı eşitlendiğinde bir eksilisine bir de artılısına eşitliyoruz. X eksi beş eşittir altı veya x eksi beş eşittir eksi altıdır diyoruz. Buradan x'leri bulalım. altı beş daha on bir eder. X eşittir eksi altı artı beş daha x eksi bir eder. Bizden x değerlerinin çarpımını istiyordu. on bir çarpı eksi birden sonucumuz eksi on bir olarak bulunur. Ve diğer sorumuz mutlak değerle iki ifade birbirine eşitlenmiş. Burada x değeri bize soruluyor.
X artı üç mutlak değer eşittir mutlak değer x eksi beşe eşitmiş. Burada yine ilk e, dersimizin başlandığında öğrendiğimizi ne yapacağız? Bir eksiliğe bir de artılıya eşitleyeceğiz. X artı üç eşittir x eksi beş veya gördüğünüz gibi hep aynı şeyi kullandık. X artı üç eşittir bunun eksilisi eksi x artı beş. Şimdi burada her ikisinde de x olduğu için x'ler gider. Burada bir çözüm bulamayız. Buraya bakalım. X bu tarafa geçer. iki x olur. Eşittir. Bu üç eksi olarak geçer. beş, beş eksi üç iki olur. Her iki tarafı ikiye böldük. Buradan x'imizi bir olarak buluruz. Zaten bize x değeri sorulmuştu. X'imiz bir olarak bulundu. Bir dahaki dersimde yine e, mutlak değerli denklemlere devam edeceğim. Farklı farklı sorular çözeceğim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.